Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Açelya. Bu videoda bol bol dizilerden konuşacağız. O yüzden çayımı aldım. Size de tavsiyem çayınızı kahvenizi kapıp gelmeniz. Bugün sizlere 2024 yılında izlediğim dizilerden ve 2025 yılında izlemek istediğim dizilerden bahsedeceğim. Videonun sonunda da sizden acilen dizi tavsiyesi isteyeceğim. Önümde 5-6 sayfa not var. Nasıl oldu bilmiyorum. Aslında bu kadar fazla da dizi izlemedim. Ama demek ki diziler hakkında söyleyecek çok şeyim var. Bu arada bu dizilerin arasında çokça duyduğunuz, çoktan belki izlemiş olduğunuz diziler de olacak. Ama hiç duymadığınızı düşündüğüm diziler de olacak. Bir tane de onu en sona bırakıyorum. En sevdiğim ve en çok hakkında konuşmak istediğim dizi. Bir tane de çok duyduğunuza emin olduğum ama henüz şans vermemiş olabileceğinize inandığım, şiddetle tavsiye edeceğim bir dizi olacak. Hemen ilk dizimizden başlayalım. İlk dizimiz Penn Badgley'nin başrolünde yer aldığı You dizisi. Aslında ben bu diziyi 2018 yılında Netflix'e yayınlanmaya başladığından beri takip ediyorum. Bu yıl 4. sezonunu izledim. Siz Penn Badgley'i Gossip Girl'deki Dan karakteriyle de biliyor olabilirsiniz. Gossip Girl'de Dan karakterini benim etrafımda en azından herkes gıcık olurdu ama ben çok severdim. Biraz da zaten Penn Badgley'i çok sevdiğim için bu diziye bir şans vermiştim. Çünkü son yıllarda bu tarz şiddet içerikli gerilim dizi ve filmlerini izleyemiyorum. Psikolojim kaldırmıyor. İçimi karartıyor nedense. Bu arada ilk 3 sezonu izledikten sonra 4. sezona karşı önyargılıydım. Çünkü ilk 3 sezonda karakteri çözdük, neler yapabileceğini çözdük. Hani 4. sezonda bizi ne kadar şaşırtabilirler diye düşünüyordum. Ama gerçekten senarist ve yapımcıların hakkını vermek lazım. 4. sezonda da bizi başartmayı şaşırdılar. Ah, başartmayı şaşırdılar dedim. <laughs> Şaşırtmayı başardılar. Bu arada küçük izleyiciler de olduğunu biliyorum kanalımda. O yüzden lütfen 18 yaşının altındaysanız bu diziyi izlemeyin. Sıradaki dizimize geliyorum. Sıradaki dizimiz romantik bir Kore dizisi aslında. 2023-2024 yılında Netflix'te yayınlanan, yani yeni bir dizi. My Demon serisi 16 bölümden oluşuyor. Zaten genelde Kore dizileri kısa oluyorlar, bir sezon oluyorlar. Ben bu diziyi çok sevdim. Şu ana kadar baştan sona izlediğim bir tane daha zaten Kore dizisi oldu. O da Oh My Venus'tü. Onu da çok severek izlemiştim. Teyzem biraz zorla izletmişti ama iyi ki izletmiş. Bu diziyi de aslında Kore dizilerini çok seven ve çoğu Kore dizisini de izlemiş olan bir arkadaşımla izleyelim diye kararlaştırmıştık. Ama bu videoyu izlediğini çok iyi biliyorum. Kendisi beni yarı yolda bıraktı. 2 bölüm izleyip bıraktı diziyi. Ben çok sevdim. Bir solukta izledim. Bir iki bölümünde de çok ağladım. Ahmet benimle çok dalga geçti. Zaten Kore dizilerinde illa bir iki bölüm sizi ağlatmaya çalışıyorlar. Öyle bir gerçek var. Başrolünde Song Kang ve Kim Yoo-chung'ın, bu arada isimleri telaffuz etmesi çok zor. Umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur. Kim Yoo-chung'ın oynadığı bir dizi. Kız güzel, oğlan güzel derler ya, tam da öyle bir dizi gerçekten. Eğer romantik Kore dizilerini seviyorsanız mutlaka izlemenizi öneririm. Bu arada isminden de anlamışsınızdır. Ana karakterimiz bir şeytan. Diğer karakterimiz de Kim Yoo-chung'ın hayat verdiği Dodoi karakteri. Büyük bir şirketin varisi. İki karakterimiz karşılaştıklarında şeytanımız güçlerini kaybediyor. Aslında dizi biraz bunun etrafında dönüyor. Yer yer heyecanlı, yer yer duygusal, yer yer aksiyonlu, yer yer de çok komik olan bir diziydi. Ama dediğim gibi bir iki bölümünde sağlam ağladım hakikaten. Eğer böyle fantastik tadında, yine çayımı soğuttum, aşk dizilerini veya filmlerini seviyorsanız mutlaka listenize eklemenizi öneririm. My Demon'ı izledikten sonra ben bu konsepti çok sevdiğim için yine bu tarz bir dizi aradı gözüm açıkçası. Sonra önüme Lucifer çıktı. Bu arada ben Lucifer'ı kaç yılında çıkmıştı hemen bir bakıyorum.
2016-2021 yılları arasında Netflix'te yayınlanmış. Tom Ellis'in başrolünde yer aldığı. Bu arada bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben Tom Ellis'e çok büyük haksızlık etmişim. Dizinin afişini ilk gördüğüm andan beri ben Tom Ellis'e büyük bir önyargıyla yaklaşmıştım. Sırf bu yüzden bu diziyi izlememiştim. İzlesem seveceğimi düşündüğüm bir diziydi aslında, konseptini bildiğim için. Ben böyle bir dizide başrolü çok daha yakışıklı bir oyuncunun oynaması gerektiğini düşünmüştüm. Çok haksızlık etmişim. Birkaç bölüm izledikten sonra zaten bütün bu söylediklerimi yuttum. Kendisi çok karizmatik bir insanmış. Lucifer Morningstar karakteriyle çok muhteşem bir performans sergilemiş. Ama şunu da söyleyeyim, çok muhteşem bir diziydi diyemeyeceğim. Kurgusunu bence çok daha iyi yapabilirlermiş. Çünkü ben daha doğaüstü olay görmeyi bekliyordum. Biraz birkaç bölümde Ahmet de bana eşlik etti. O da aynısını düşündü. Bence bu kadar güzel bir konsepti biraz harcamışlar. Yine de 6 sezon sürmüş aslında. Ben 6. sezonu bitiremedim, onu da söyleyeyim. Bu yıl ilk 5 sezonunu izledim. 6. sezonda artık biraz sıkılmaya başladım. Diğer karakterlerin hiçbiriyle bağ kuramadım. Mesela Dedektif Decker bence çok yanlış bir oyuncuydu ya da çok yanlış bir karakterdi. Belki karakterin bu kadar donuk olması gerekiyordur, bilmiyorum. Ama çok donuk bir karakterdi. Ben Lucifer Morningstar'ın yanına yakıştıramadım açıkçası. Dan Espinosa karakteri fena değildi. Dedektif Decker'ın eski eşi. Ama Amenadiel ve Mazikeen'i hiç sevemedim. Amenadiel Lucifer'ın kardeşi. Mazikeen de küçük iblisimiz. Psikolog Linda, bu arada ben fark ettiyseniz spoilersız ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla video izlemeye devam edebilirsiniz. Yani fantastik polisiye komedi tarzında bir dizi, çıtır çerez bir dizi. Dünyanın en iyi dizisi değil tabii ki de ama ben ilk sezonlarını gerçekten çok eğlenerek izledim. 6. sezonda bu yıl büyük bir ihtimalle bitiririm. Haksızlık etmeyeyim diziye. Çıtır çerez bir dizi izlemek istiyorsanız listenize ekleyebilirsiniz. Sıradaki dizimize geçmek istiyorum. Sıradaki dizimiz Grace ve Frankie. Gözlerimden kalpler çıkacak neredeyse. Zaten yapımcısı, yanlış hatırlamıyorsam hemen notlarıma bakıyorum. Evet, yapımcısı Friends dizisinin de ardındaki isimlerden biri olan Marta Kauffman. Ve ben Friends dizisini çok severim. Bu diziyi de çok severek izledim. 7 sezondan oluşuyor ama bir çırpıda bitirdim gibi hissediyorum. Zaten başrollerinde de Jane Fonda ve Lily Tomlin oynuyor. Diğer karakterlerle ilgili söylemek istediğim birkaç şey var yine spoiler vermeden. Bu arada dizinin konusundan bahsetmedim. Hemen kısaca bir özet geçeceğim. Spoiler sayılmaz, zaten ilk bölümde olan şeyler bunlar ve özetinde de muhtemelen yazıyordur dizinin. Grace Robert diye bir karakterle, Frankie de Sol diye bir karakterle evli. Bu arada Sol benim en sevdiğim karakterlerden biri oldu dizide. İlk bölümde dördü yemeğe çıkıyorlar ve Robert ve Sol ikisini boşayıp birbirleriyle evleneceklerini söylüyorlar. Dizi bunun etrafında dönüyor. Gerçekten çok komik bir dizi. Ben diziyi genelde gündüz ilerlettim. Bütün kahve molalarımda ve yemek molalarımda bana eşlik ediyordu. Evden çalıştığım için molalarda böyle şeyler izleyebiliyorum. Eğer sitcom seviyorsanız mutlaka izlemenizi önereceğim. Sıradaki diziye geçiyorum ve sıradaki dizi size şiddetle tavsiye edeceğim bir dizi olacak. Behind Her Eyes. Türkçesi Gözlerinin Ardında. Aynı isimli romandan uyarlanmış olan 6 bölümlük bir mini dizi aslında. 2021 yılında Netflix'te yayınlanmış. Ben bu yıl izledim. Keşke daha önce izleseymişim. Etrafımdaki herkese zorla izletmeye çalışıyorum. Size de izletmeye çalışacağım. Kararlıyım.
Bu arada başlarda biraz ağır ilerliyor diyenler olmuş. Bize öyle gelmedi. Ahmet'le beraber izlemiştik. Ama eğer öyle gelirse mutlaka devam edin. Sakın bırakmayın. İzlediğim bütün diziler arasında en büyük plot twist'e sahip olan dizi olabilir. Zaten Ekşi Sözlük'te de asla sonunu tahmin edemeyeceğiniz dizi diye geçiyor. Sırf bu yüzden bile diziyi izlemiş olanlar var. Ben kesin tahmin ederim diye. Benim etrafımda açıkçası en böyle yaklaşan kişi ben olmuşum ki ben de yanından bile geçmemişim aslında. Sadece ufak böyle birkaç detayı yakalamışım ama hiçbir şeye bağlayamamışım o detayları. Ve izlettiğim kişilerin arasında da kimse sonunu tahmin edemedi. Başka çok bir şey de söylemek istemiyorum. Bütün büyüsü kaçar yoksa siz de lütfen hiçbir araştırma yapmadan izleyin diziyi. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Bir aldatma dizisi tadında başlayıp çok farklı yerlere evrilen bir dizi. Ben daha ne diyeyim ki, bir günde bile izleyebilirsiniz zaten. Koşun izleyin. Bana mutlaka eğer spoilersız konuşacaksanız aşağıya sevip sevmediğinizi veya sonunu tahmin edip etmediğinizi yazın. Spoilerlı konuşmak istiyorsanız da bana Instagram'dan yazın. Gelelim sıradaki dizimize. Sıradaki dizimiz Emily in Paris. Ben bu yıl 3. sezonunu izledim. Çok da severek izledim aslında. Hatta Ahmet de bana eşlik etti. Onu seveceğini hiç düşünmemiştim ama gerçekten çok severek izledi o da benimle. Sonra 4. sezonu çıktı biz 3. sezonu bitirdikten kısa bir süre sonra. Nedense henüz 4. sezonu izlemedim. Vakit yaratamadım ona ya da yaratmak istemedim. Romantik komedi tadında bir dizi. Lily Collins başrolünde oynuyor. Ben kendisini çok beğenirim. Ve internette de sürekli Emily'nin vizesi ne zaman bitecek diye geyiği dönen de bir dizi aslında. Duymuş olduğunuzu düşünüyorum. Henüz izlemediyseniz öneririm. Gerçekten tatlı bir dizi. Zaten bir çırpıda izlenecek de bir dizi. Gelelim öteki dizimize. Öteki dizimiz A Man on the Inside. Aslında hala izliyorum bu diziyi. Zaten yeni çıktı Netflix'te. Kapağını görür görmez başrolünde Ted Danson'ın oynadığını görünce zaten Michael Schur'un işin içinde parmağı olduğunu tahmin ettim ve direkt listeme ekledim. En kısa zamanda da başladım izlemeye. 8 bölümü yayınlandı henüz. Ben 6. bölümdeyim yanlış hatırlamıyorsam. Tatlı bir dizi. Ben Michael Schur'un diğer yapımlarını da çok severim. The Office, The Good Place, Brooklyn Nine-Nine gibi büyük yapımların da arkasındaki bir isimdir kendisi. The Office'i henüz izlemedim ama ben Steve Carell'i çok severim. Neden hala izlemedim o yüzden bilmiyorum ama bu yılki listemde zaten var izlenecekler listesinde. The Good Place'in sadece ilk 2 sezonunu izledim ama şöyle garip bir şey var. Devamını neden izlemediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım büyüsü bozulacak diye korktum. Çünkü ilk 2 sezonu o kadar fazla izledim ki artık bölümlerini ezbere biliyorum. Zaten Ted Danson'la bu dizide tanışmıştım ve çok beğenerek izlemiştim kendisini. Brooklyn Nine-Nine'ı da ezbere biliyorum. Zaten bu dizide Brooklyn Nine-Nine'daki Rosa Diaz karakterini de göreceksiniz. Güzel bir dizi. Çok muhteşem, çok değişik bir dizi diyemeyeceğim ama içinizi ısıtan bir dizi. Diğer iki bölümünü de zaten bir haftaya ya da 2 haftaya kalmaz bitiririm. Yine en son yorumlarımı da söylerim ama muhtemelen yeni sezon çıktığında da devam edeceğimi düşündüğüm bir dizi. Gelelim işte beklediğim an, bu yıl izlediğim son diziye. Siz bu diziyi Lost çok bozdu diye de duymuş olabilirsiniz. Feyyaz Yiğit başlatmıştı bu geyiği yanlış hatırlamıyorsam. Zaten bu geyik yüzünden diziye önyargıyla yaklaşıp diziyi izlememiş olan etrafımda çok insan var. O yüzden size önermek istedim.
Hayatım boyunca, sadece bu yıl değil, hayatım boyunca izlediğim en güzel, en kaliteli dizi. Henüz izlemediyseniz muhakkak listenize ekleyip bir şans veriyorsunuz. Ben bu yıl bir arkadaşıma daha zorla izledim. Bu arada ben diziyi en popüler olduğu zamanda zaten izlemiştim. Ama o zaman bir, çok küçüktüm. İki, son sezonlarını galiba DVD'sini bulamadığımız için ablamla izleyememiştik. O yüzden bu yıl çok severek baştan izledim. Ahmet'le beraber izledik. İkimiz de son anına kadar, son bölümün son saniyesine kadar büyük bir heyecanla ve hayranlıkla izledik. Hiçbir şekilde Lost bozdu lafına, geyiğine katılmıyorum. Bazı şeyleri hatırlıyordum ama bu hiçbir şekilde benim izlerken heyecanımı bozmadı açıkçası. Bir de şöyle ilginç bir şey yaşadım. Birkaç bölümümüz kalmışken ben Barış Özcan'ın bir videosunun altına, biliyorum çok eskilerde kaldı ama Lost'la ilgili fikirlerinizi, düşüncelerinizi çok merak ediyoruz eşimle. Onunla ilgili bir video yapar mısınız diye yorum yazmıştım. Biz diziyi bitirdik. Ertesi gün YouTube'a girdim. Bir baktım ana sayfamda Barış Özcan'ın Lost'la ilgili videosu. Gerçekten yorumumu görüp yapmış videoyu. Yani herhalde yorumumu görüp yapmıştır. Aksi takdirde çok büyük bir rastlantı olurdu. Çok da severek izledim videoyu. Lost'la ilgili bilmediğim bir sürü şey öğrendim. Aslında spoiler içermiyor ama sanki diziyi izledikten sonra izleseniz daha çok keyif alırsınız videodan. Bu arada ben birkaç bilgi vereyim diziyle ilgili. Lost'un pilot bölümü döneminde yapılmış en pahalı televizyon pilot bölümlerinden biriymiş. Yaklaşık 12-14 milyon dolar arasında bir yatırım yapılmış. Zaten dizide gördüğünüz uçak enkazı gerçek bir uçak enkazı. Yani aslında çok büyük bir risk alarak diziye başlanmış. İyi ki de bu riski almışlar. Dizinin ilk sezonunda zaten Star Trek ve Star Wars gibi yapımların da arkasındaki bir isim olan J.J. Abrams yer almış. Zaten kendisi her ne kadar Star Wars ve Star Trek henüz izlememiş olsam da ama Star Wars'u mutlaka izlemek istiyorum. Star Trek bilmiyorum, ilgimi çekmedi. J.J. Abrams tam bir bilim kurgu ve macera ustası. Bunu hepimiz biliyoruz. Bir bilgi daha vereceğim. Matthew Fox, Jack karakterini oynayan oyuncumuz. Bu arada ondan hiç bahsetmedim. Dizi ensemble oyuncu kadrosuna sahip. 28 tane ana karakter var ve inanın ki çoğu karakterle bağ kuruyorsunuz. Ve Matthew Fox, Jack karakterini oynayan oyuncumuz aslında Sawyer karakteri için seçmelere katılmış. Bir de Charlie diye bir karakterimiz var. Onu oynayan Dominic de aslında Sawyer karakteri için düşünülmüş. Ama zamanla oyuncuların performansları bu karakterler için daha uygun olduklarını göstermiş. İyi ki de öyle olmuş. Ben açıkçası Matthew Fox'u Sawyer rolünde düşünemiyorum. Charlie yani Dominic'i hiç düşünemiyorum. Bu arada Sawyer bizim Ahmet'le en sevdiğimiz karakterlerden biri. Bunu da söylemiş olayım. Ve bununla beraber bu yıl izlediğim bütün dizilerden bahsetmiş oldum. Gelelim 2025 yılında. Bu arada bu yıl izlediklerim dedim. Geçen yılı kastettim biliyorsunuz. 2024 mazide kaldı. Gelelim 2025 yılında izlemek istediğim dizilere. İlk dizimiz Only Murders in the Building. Disney Plus'tan izleyebileceğiniz bir dizi. Sonunda Netflix dışında bir dizi önerdim. Selena Gomez, Steve Martin ve Martin Short başrollerini oynuyor. Ben bu dizinin afişini ilk gördüğüm anda zaten listeme eklemiştim. Sonra bir arkadaşım da bana bu diziyi çok önerdi. Kesin seversin dedi. O yüzden listemde ilk sıralarda yer alacak büyük bir ihtimalle. Bu arada ben ilgimi çeken çok fazla Türk dizisi bulamıyorum. Genelde televizyonda yayınlanan Türk dizilerini sevemiyorum. Yıllar önce Kiralık Aşk'ı çok severek izlemiştim ama onu da 20. bölümünde falan bırakmıştım. Bu yıl şöyle bir şey oldu hatta. Ahmet bunu anlatmamı istedi zaten.
Bu yıl ben çizim yaparken arkada farklı bir ses olsun diye Kiralık Aşk'ı açmaya karar verdim. Ve bir baktım Ahmet diziye kilitlendi, izliyor. Sonra bir baktım biz günde birkaç saat Kiralık Aşk izliyoruz. Ben bir noktada gerçekten yine sıkıldım ve bunaldım. Ama Ahmet tam gaz devam etti. Ömer karakterini çok sevmiş. O diziyi de izledik. Listeme eklemedim çünkü bilmiyorum, ben izlediğim gibi hissetmediğim için. Onun dışında şu an tekrar listeme bakıyorum. Prens dizisini çok izlemek istiyorum. Bir de Gibi dizisini bir baştan sona izlesem iyi olur. Bu arada Türk dizilerinin arasında Sıcak Kafa çok ilgimi çekmişti ama nedense yarım bıraktılar. Hiçbir fikrim yok sebebi hakkında. Çünkü benim çevremde çok sevilen, izlenilen bir diziydi. Niye yarım bıraktılar? Yazık ettiler açıkçası. Yarım bıraktıklarını öğrendiğim anda da kaçıncı bölümdeydim hatırlamıyorum. Diziyi anında izlemeyi bıraktım artık. İzlememin bir manası yok diye düşündüm. Onun dışında listemde başka bir Türk dizisi yok. Dediğim gibi Prens'i mutlaka izleyeceğim bu yıl. Giray Altınok çok sevdiğim bir oyuncu zaten. Bu arada sosyal medyada da gerçekten çok komik şeyler paylaşıyor. Oradan da severek takip ediyorum. Güldür Güldür'de de severek izliyoruz Ahmet'le. Bizim evde sık sık Güldür Güldür de izlenir. Geçen yıl yarım bıraktığım dizileri de bu yıl bitirme gibi bir aslında hevesim var. Amacım demeyeceğim çünkü emin değilim yapacak mıyım. Breaking Bad bu yıl mutlaka izlemek istediğim dizilerden bir tanesi. Evet, hala izlemedim ama bu yıl izlemek istiyorum. Bir de Ahmet'in de en sevdiği dizilerden birisi diye biliyorum. Benimle tekrar baştan izlemek isterse de onunla beraber izleriz. Üç Cisim Problemini çok merak ediyorum. Aynı isimli romandan uyarlama, ben kitaplarını mı okuyacağım? Üçlemeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa dizisini mi izleyeceğim? Henüz karar verebilmiş değilim. Bu yıl izlemek istediğim bir diğer dizi ise Wednesday. Zaten bu yıl yeni sezonu çıkacak. Biraz da o yüzden eklemek istedim listeme. Birkaç sezon biriktikten sonra diziye başlamak daha mantıklı geliyor. A Man on the Inside'da bunu yapamadım Ted Danson hayranlığımdan dolayı ama Wednesday'de yapmak istedim bunu. Zaten Jenna Ortega başrolde, mutlaka bir yerlerde görmüşsünüzdür bu diziyi. Addams Ailesi aslında benim çok ilgimi çekmiyor. Ama bu diziyi izlersem seveceğime inanıyorum. Bir arkadaşım da aynısını söyledi. Gelelim listemdeki son isme. The Office, az önce de bahsettiğim gibi Steve Carell'in başrolünde oynadığı, aslında o da ensemble oyuncu kadrosu olabilir ama emin değilim. Ve Michael Schur'un yapımlarından biri olan bu dizi. Aslında ben sitcom çok severim ve dediğim gibi hem Michael Schur'un yapımlarını seviyorum hem Steve Carell'in kendisini çok seviyorum. Neden bu zamana kadar hala izlemedim bilmiyorum ama bu yıl o yıl. Artık bu yıl bu diziyi izleyeceğim. Sizden dizi önerileri bekliyorum. Ayrıca saçımla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Saçımın yeni rengi ve yeni kesimiyle ilgili. Ben ne düşüneceğimi bilmiyorum. Biraz değişiklik olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de merak etmeyin. Birkaç aya kendisini toparlar, eski haline döner. Çok keyif aldığım bir video çekimi oldu. Çayımı birkaç kere yenilemişimdir herhalde ama artık acıkmaya başladım. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyebildiyseniz çok teşekkür ediyorum. Eğer video ilginizi çektiyse diğer videolarıma da göz atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda, bu arada büyük ihtimalle bir sonraki videomuz pazartesi günü haftalık planlama videosu olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kumral'ı göstermedim. Şimdi hepiniz diyeceksiniz Kumral neden bu videoda yoktu? Ne yapayım? Uyuyor. Salıncağında uyuyor. Kumi.